Bakanım ben yap.
Ben polis değil miyim? Bak,
Sen çok şey zaten.
Sen
Dalga geçtiler. Şey,
Bölgedeki ambulans da çok şey durumda.
Van ilimizde 51 adet acil sağlık hizmetleri istasyonu, 632 sağlık personeli ile 7 gün 24 saat kesintisiz olarak hizmet vermekteyiz. 58 acil yardım ambulansı, 1 adet yeni doğan ambulansı, 3 adet 4 yataklı ambulans, 1 adet yoğun bakım obez ambulansı, 9 adet kar paletli ambulans, 3 adet Sinotruk ambulans ve 1 helikopter ambulans ile vakalara hizmet vermekteyiz. Bakanlığımız tarafından 3 adet 4x4, 3 adet 4x2 toplamda 6 ambulans ilimize tahsis edilmiş olup ambulans filomuz 84'e yükselmiştir. Bakanımız ve İl Sağlık Müdürümüze desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Yeni ambulanslarımız ilimize hayırlı uğurlu olsun.